İlk gün geldik. Tamam ya bakma. Bunların yanına gidiyor mesela gidiyor. Arada montumuzu kurutuyorduk. Tekrar yukarı çıkıyorduk. Tekrar gidiyoruz. Tekrar kurutuyorduk. Bugün geldik dışarı. Toşkemizden mesela her tarafa yazmıştı işte beyaz melekler. Ben size hani duygulandık işte arka tarafına yazan yazıyı hep beraber görünce nasıl duygulandık siz de biliyorsunuz. Geldik. Notla beraber gördük. O da güzel bir şeydi. Özellikle bazı bir not yazalım dedik arkadaşlarla. İşte odalarını kullandık, nevresimlerini kullandık. Daha önceden hep çadırlarda, ne bileyim dışarıda falan yatarken bu sefer odalarda falan yatmış olmanın vermiş olduğu heyecanla bir not yazdık. Notta işte haklarını helal etmelerini dile getirdik. Kullanmış olduğumuz yatakların nevresimlerini falan gerçi yıkattık, yine yıkatıp koymak isterdik ama maalesef öyle bir imkanımız yoktu. Buna binaen biz de erzak olarak elimizde ne varsa mercimeğinden tutun makarnasına, etine, yağına kadar her şeyimizi bıraktık. Çıktık. Gelirken bir şarj makinemizi unutmuştuk. Hasan hocamızın, gönüllü arkadaşlarımızdan Hasan hocamızın şarj makinesini almak için geldiğimizde eşyalarını almaya gelen öğrencilerimizden birinin bize karşılık olarak bir not yazdığını gördük. Nota bakarken arka tarafındaki yani arka tarafını çevirin gibisinden notu görünce arkasında şu yazıyordu, diyordu ki arka tarafını çevirin diye. Çevirdiğimizde bazı kahramanların pelerini yoktur yazısını gördük. Gerçekten bu bizim ciddi manada yapmış olduğumuz emeğimizin vermiş olduğumuz emeğin karşılığında bu notu görmek bizi ziyadesiyle heyecanlandırdı. Burada güzel işler çıkartmaya çalıştık. Tamamen vicdanım rahat diyebilirim. Van depreminde, Elazığ depreminde, Sinop'ta, ne bileyim İzmir depreminde olduğu gibi burada da canla başla çalıştık. Elimizden geleni ziyadesiyle yapmaya çalıştık. Vicdanımız gerçekten rahat. Dediğim gibi notu görünce gerçekten aşırı derecede çok fazla hoşumuza gitti. Bu bizi ziyadesiyle yapmış olduğumuz işin karşılığında insanların bunu en azından öğrenciler özelinde görülmüş olması veya da takdir edilmesi gerçekten de bizi ziyadesiyle memnun etti. Gerçekten yüreklerine, koca yüreklerine teşekkür ediyoruz, şükranlarımızı sunuyoruz. Hızlı bir şekilde yola çıktık, organize olup yola çıkıp geldiğimizde Nurdağ Kavşağı'nda tutun insanların işte ilk anda arabalarla trafiğe çıkmış olmaları, bir benzin istasyonlarının önlerindeki olan yoğun kuyruklardan dolayı buraya gelmemiz gerçekten çok zorlu oldu. Biz de kimi yerlerde araziye çıkarak, yolların kapalı olduğu yerde araziye çıkarak buraya geldik. Ve ilk andan itibaren canla başla çalıştık. 36, şey 34 tane yaralımız vardı, 80 eksimiz vardı. Yaklaşık olarak Talay Apartman, Sefa Apartman, Fevzi Çakmak Mahallesi'nde yaklaşık olarak Ben birkaç farklı mahallede, birkaç farklı lokasyonda ona yakın apartmanda çalıştık.
Mahalleydi.
Ve yani vicdanen rahatız.
2-3 gece hiç yatmadık. Yani o ortamı zaten anlatmakla insan ifade edemiyor. Ancak yaşamak gerekiyor. Yani bir canlı çıkarmak, bir insana yardımcı olmak, destek olmak. Ülkemiz bir deprem kuşağındadır. Yani insanlarımızın bu konuda başta kendini kurtarmak için gönüllü olmaları gerekiyor. İkincisi birine el atmak, birine yardımcı olmak için gönüllü olması güzeldir. Olması da gerekiyor. Giderken öyle bir notla karşılaştık. Başta duygulandık. Yani güzel bir şeydir. Bir kardeşimizin böyle bizi onurlandıracak, gururlandıracak bir not yazması bize güzel bir acı sevinç bıraktı. Hoş bir şeydir. O kardeşimize teşekkür ediyoruz. Bütün burada okuyan kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Yani onların yataklarını paylaştık, kullandık. Yerlerini kullandık. Biz de onlara küçük de olsun bir hediye bırakmış olduk. Umarım onlar da memnun olurlar.
Hepimiz ortak bir duyguyla, ortak bir paydayla buraya geldik. Elimizden gelen en iyisini yapmaya çalıştık. Allah bir daha yaşatmasın diyor.